Koşu için son kontroller yapıldı. Beyaz bayrak kalktı. Start verildi. 2013 yılı Kanije koşusu başladı sayın yarışseverler. İlk metrelerle birlikte orta kulvardan gelen 8 numaralı Koçarlı liderliği aldı. Öne düştü. Farkı 2 boya kadar çıkardı. İç kulvarda Payidar Bey var. Hemen yanında 6 numaralı Kader Şah'ı görüyorum. Bunların dışına süratli bir şekilde 1 numaralı Aras Bey çıktı. Yanlarında ise 2 numaralı Aras Bey var. Şimdi dışarıdan gelen 2 numaralı Aras Bey içerideki 8 numaralı Koçarlı'ya yapıştı. 2 boy gerilerinde 6 numaralı Kader Şah 3. sırada 1,5 boy kadar geride. 12 numaralı Hızlı Tuğra 4. 1 boy geride. Orta kulvarda 11 numaralı Dağ Aşan dışında 3 numaralı Bürkan. Bariyer dibinde 13 numaralı Payidar Bey yanında 5 numaralı Gelibolu. 2 boy kadar geride iç kulvarda Tekfur dışında 9 numaralı Prensim. 3 boy geride 17 numaralı Uçan Martı dışında 7 numaralı Karabilir. Bunların dışında 10 numaralı Yalımsoy 2 boy geride 1 numaralı Sonalp dışında Dönmez Bey, daha sonra ortalarda Seçkiner ve yanında Saltabaş sırasıyla son 600'e doğru yaklaşılıyor. Koşudaki liderliği 2 numaralı Aras Bey yapıyor. Hemen dışında takipçi 8 numaralı Koçarlı. Bir boy kadar geride 3. ligde 6 numaralı Kaderşah yanında 12 numaralı Hızlı Tuğra en dışta 9 numaralı Prensim ortada 3 numaralı Bürkan içinde 5 numaralı Gelibolu 1,5 boy geride 16 numaralı Tekvur ve dışında 11 numaralı Dağ Aşan sırasıyla son viraj dönülüyor. En dış kulvardan gelen 6 numaralı Kaderşah ortadaki 12 numaralı Hızlı Tuğra ile buluştu. İçlerinden 5 numaralı Gelibolu atağa kalktı. Yanlarında 3 numaralı Bürkan, dışlarında 9 numaralı Prensim, aralarda 11 numaralı Dağ Aşan var. İçeriden 14 numaralı Saltabaş'ta yol arıyor. Son 200'e doğru dışarıda 6 numaralı Kaderşah, içlerinde 5 numaralı Gelibolu mücadelesine daha geriden 11 numaralı Dağ Aşan ve 1 numaralı Son Alp'te katılmaya çalışıyor. Son 100 dışarıda 6 numaralı Kaderşah, içeride 5 numaralı Gelibolu, en dıştan 1 numaralı Son Alp geliyor. 5 numaralı Gelibolu kazanıyor. 1 numaralı Son Alp ikinci, 6 numaralı Kaderşah üçüncü, 11 numaralı Dağ Aşan dördüncü oldu. 5 numaralı Gelibolu Kanije koşusunu Halis Karataş'la kazandı.